Evet arkadaşlar, şimdi neredeyim? Muradiye türbelerindeyim. Burada pek çok türbe var. Onları birlikte gezeceğiz sizinle. Haydi beraber gezelim. Şurada çok güzel akan bir suyumuz var. Evet arkadaşlar, İkinci Murat türbesindeyiz. Şöyle bir okuyalım bakalım. Türbe 1481 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından babası 2. Murat adına yaptırılmıştır. Yapı 2. Murat'ın vasiyetine uygun olarak kare planlı, üzerine yağmur yağması için üstü açık ve hafızların Kur'an okuması için etrafı galerili olarak inşa edilmiş. Sultanın naaşı sanduka içine konulmadan doğrudan toprağa gömülmüş ve türbeye kendisinden başka kimse defnedilmemiştir. Evet, 2. Murat'ın türbesi. Şehzade Alaaddin türbesi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada direkt toprağa gömülmüş ve sanduka falan yok. Sadece bu şekilde bir mezar. Şuradan bakalım. Evet. Allah rahmet eylesin. Bu şekilde. Bu diğer yan tarafta da türbeler var. Evet, şu şekilde Şehzade Ahmet, Sultan II. Murat'ın oğulları bunlar. Evet, Sultan II. Murat'ın oğulları ve kızı Hatice Sultan, Şehzade Sultan, kızları Şehzade Alaaddin ve Şehzade Ahmet oğulları burada yatmaktadır. Evet. Şehzade Murat'ın türbesi. Mezarı daha doğrusu şöyle. Bu kadar. Diğer türbelere de bakacağız, dolaşacağız. Böyle kısa kısa videolar olacak.